Arkadaşlar, artık hep oturuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Modern yaşam tarzı bizi koltuğa yapıştırdı. Hani ben aktifim, sürekli hareket halindeyim diyenler var ya, bir de oturma sürenizi hesaplayın bakalım. İşe giderken arabada, ofiste masada, akşam evde T V karşısında. İşin kötüsü bu oturma alışkanlığı sağlığımızı ciddi anlamda tehdit ediyor. Araştırmalar uzun süre oturmanın kalp hastalığı, diyabet ve hatta bazı kanser türleriyle bağlantılı olduğunu gösteriyor. Yok canım, ben spor yapıyorum, dengeliyorum demeyin. Günde bir saat spor yapmak tüm gün oturmanın zararlarını tamamen telafi etmiyor. Oturdukça daha çok oturmak istiyoruz. Bir bakmışız günde sekiz on saatimizi oturarak geçiriyoruz. Bu da bize sağlık düşmanı bir yaşam tarzı olarak geri dönüyor. Kısacası artık oturuyoruz ama bu oturuş bizi yavaş yavaş hasta ediyor. Şimdi bir adım atın ve bu zinciri kırın. Az oturun, çok yaşayın.